Selamlar. Yeni bir Seven Days to Die bölüm. Ne yaptım lan klavyeye? Ay bu ne? Tuz mu lan? Neyse <laughs> yeni bölümden hoş geldiniz. Ben dediğim gibi bunları kırdım. Günün zaten ağzına fark etmişsinizdir. Yani çok da güzel bir şeyler çıkmadı. Şurada bir silah kasası varmış. Onu da kırdım. Boru tabanca çıktı. Yani istediğim tabanca bu değildi ama neyse işte. Baya hani taşım maşım bayağı kırıldı. Balta birkaç kere yine kırılmış hatta. Aynen taşım yok. Yine taş yok. Şunu basıyoruz neyse. Hemen hızlı hızlı gidelim. Bunda bir tamir et dayı. Tamam. Biraz şurada okey. Yani sa- saat beş oldu. Yapmasam daha mı iyiydi? Evet daha iyiydi kesinlikle. Kitap falan çıktıysa okumuşumdur işte. Gördüğünüz gibi lootlar bunlar. <laughs> Şey küçük kasadan mı? Silah kasası yok, küçük kasadan lockpick çıktı ya. İlk önce silah kasasını kırdım, onu gördüm. Neyse koşturalım bakalım. Balyoz niye orada duruyor? Balyoza gerek var mı ya? Neyse olsun. Kim var orada? Aha gördüm. Puh! Bu iş. Mabadından. Neyse koş babam koş. Yine koşma simülatör. Gün dört. Gün altıda base'e başlarız artık. Zaten temelini attık biliyorsunuz. Kask bulamadık ya. Bir kask bulsaydık o suları içerdim de. Yine zombi var. Hop yat aşağı. Üç buçuk kat çok iyi. Koş babam koş. Koş koş koş. Yine bir hapşırma. <clears throat> Neyse bu videolarda hep hapşırıyorum. Kaç F P S oluyor? Koşalım. Koş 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 koş. Oyunun zaten pek bir grafiği yok. Geliyor. Şu arkadaşlar su varsa su satın alalım bari ya. Ne oluyor lan? Ses çok fazla. Pardon, çok pardon. Buraya yetmişe indirelim.
Howdy. Here is your reward.
Dayı merhaba, ne veriyorsun?
I owe you one.
Kask ışığı. Alamıyorum Allah belanı. Lan.
It must be my lucky day.
Ha.
Thank you. And here you go.
Yani o iş mişe gelince dedim ne oluyor? Önce bir envanter alay bozan mermisi ne yapacağım? Hele de elli bir tane Allah aşkına ya.
Well earned, traveler. Well earned.
Kask ışığını alırım. İç iş var mı? Getirme metirme aslında zombi atımda daha iyi ya.
I have a dilemma. You the man.
Kabul et kanka. Allah aşkına su ver bana ya. Sen daha... Ha sen yenilenmişsin. Oo demir kürek. altı yüz ama çok. Su ver dayı. Nasıl ya? Yerim yok. Hay Allah belanı versin. Ya anasını satayım.
Oh, my apologies.
Yemiyorum da. Ye şunu ya.
Check back again and I may have what you're looking for.
Su. Tamam. Oyuncu otomatı. Ee, beş level ya gerek yok. Robot kızak falan. Güzel bir şey yok mu ya? Şu şeyi niye kaldırdılar ya?
It's been a real pleasure. You watch yourself out there.
Ben nereye geldim ben? Benim base ne tarafta? Bu tarafta mı? Hayır. Abi bu tarafta değil mi benim base? Bu tarafta da. Abi ben buradan gelmedim mi? Şaka mısın? Bu taraftaymış. Tamam. Aa çanta. Bunu görmemişim ben. Allah belanı. Stamina yenile, stamina yenile. Şuraya zıplayacağım. Allah belanı versin. Niye koşmuyorsun oğlum? Staminam var ya. Öf. Yürü ya. Lan suları içmedik ki. Kuluk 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 oğlum. Maşallah güzel içiyorsun. Bunu da iç. Neyse şunlar ileride işime yarayacak. Bak o parayı da satabilirdik. Görmemişim. Çeliği alayım aslında ya. Abi bunlar ne yapacağım ben ya? Allah aşkına lootlarımız çok kötü ya. Kask ışığı modu da bende kalsın. Akü veriyor abi oyun bana. Akü ya. Ne yapayım akü oğlum ben? Tencere ver de su kaynatayım arkadaşım ya. E susuzluğun hala bitmedi mi lan? Ne yaptım? Üçünü de içtim mi bu arada? Bulanık suyu almaya gerek yok zaten. Buluyoruz. Çok güzel. Ben gidiyorum. Yine lootladığımız yerlere lootlamaya gidiyoruz. Hadi bay bay. Yine koşma simülatörü arkadaşlar. Puanım var mı? Oha. üç puan var. Bir saniye. Halli amacıya beş puan lazım değil mi? Çaktırmadan şuna bir tane versem. Olmuyor mu?
Atiklikten tabanca için beşinci seviye atiklik. Ver ulan. Tabancayı da niye yanımda getirdim ben? Mermisi yok, bir şey yok. Geri dönmek için çok geç değildi ama artık çok geç. Çık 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 çık. Neyse ok yayla gezelim. Önümüze geleni vururuz vallahi. Level güzel kasıyor. Balyozu da bırakabilirdim. Ve yine gece oluyor. Evet, bir gece videosu daha. Peki bir şey soracağım. Bu yolu böyle döndüre döndüre götürmenizin amacı ne? Araba mı geçiyor buradan? Şuradan geçemez miyiz yani? Buradan niye böyle gidiyoruz? Abi şöyle geçelim yani. Araba mı geçiyor lan buradan? Nerede görmüyorum ki. Aha orada. Nerede lan? Ay davak gibi. Neyse. Koş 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 koş. <clears throat> O ne lan? Ha, buraya karavan eklendi değil mi? İki saniye lootlayalım şunu ya arkadaşlar. Böyle olmaz. Boşuna taş topladım. Ee, merhabalar. Ben geldim. Bu ne? Bir taşı da var bari. Esselamun aleyküm. Abim rahatsız olmasaydın. Ablam ananı avradın. Yat aşağı. Abla bacaklarım koptu. Nasıl yok oldu? Ay, yemekçilik kitabına da, yemeğine de. Bu arada ben de şunda ay ışık vardı. Ben bunu unuttum. üç kalite yaylar kilidini açtık. Daha ben dörtteyim kanka ama sen bilirsin. Hadi tabanca. Normal tabancadan bahsediyorum bu arada. Efe. Güzel. Neyse koş. O kask ışığı modunu bir kask bulsak var ya. İkisini aynı anda takabilir miyiz bilmiyorum da. Oy oy. Lan bir an tuşlar gitti bende ya. Burada da kuş yuvası görmüştüm. Bunu mu görmüştüm?
Ağzına yüzüne fake attı. Oğlum nereye gidiyor? Bak bak zoomladım. Kendim de zoomladım. Anan avradını ya. Bozuk arkadaşım. Nerede? Ananı avradını. <laughs> Of. Geğirme lan milletin içinde. Geğirme lan milletin içinde. Yine susadık. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Şuradan şey mi verseydik ya? Burada mıydı? Buradaydı. Demir mideli falan, kardiyo. Bu ne abi? Kamp, kampa mı geldik yani temizlemedi? Neyse bir kere temizleyelim. Sonra bir daha görevle temizleriz. Senin ben eğim gibi. Ananı avradım. Ananı avradım. Aa, oğlum çok ses var. Biraz daha kısayım. Arbalet okumu o ya. Şu videonun şeyini çek. Şunu parçala, şunu at, bunu al. Ses ne kadardır fazla acaba? Diyorum ne oluyor bende? Yat lan aşağı. Sessiz sakin. Ay çok döndüm. Ne oluyor lan? Ee, kim çok burada? Yine çok dönüyorum. Ay başlayacağım böyle hassasiyete ha. Ya yürüyün gidin ya. Allah belanı versin. Lan lan görüntüyü bozdum. Pardon. Ya yürü git ya. Başlarım altın başak çayına da. Onar mı dedim ben ona? Üzerimde onarma aleti yok ki. Neyle onardım ben onu ya? Giy acı giy. Lan onarma. Satar mıyım? Gerek yok. Çok ucuza gidiyor. Mod ekle. Al. Ya bir kafalık çıksan ölür müsün be? Tabanca mermisi çıktı bu arada. Ona da mermi takabilirim. Acil durumlarda kurtarır. Aynen kanka aynen. Akü ver bana akü. Aküsüz ne yaparım diyordum ben de var ya. Ben de diyorum buranın zombisi nerede? Ananı avradını. Oynamıyorum ben ya. Ananı avradını. Yat lan. Oğlum yine mi ıskaladım? Lan niye ok aldın eline? Ya. Ya. Ya ya ya. Nasıl ıskalayabiliyorsun abi oradan ya? Niye elime de yayı verdiyse oyun bir anda. Şunu, şu lootlamıyor mu? Ya lootlaması lazım. Abi su ver gözünü seveyim ya. Şunları ya bari. Kahve at. Bir desem. Güzel.
Ya bu da ıska oyun. Abi attığı yere bak, gözünü seveyim ya. Cross'un dışına atıyor bak. Cross'un içinde rastgele bir yere atsa anlarım hadi. Rastgele. Ama cross'un dışına atıyor. Hani ay öyle böyle rastgelelik yok yani. Ses çok fazla yağmur yüzüne ya. Ananı avradını. Ne oluyor ya? Ya kuş gibi senden nefret ediyoruz var ya hepimiz. Ha bu sefer de iki vuruş öldü arkadaş. Oğlum dalga geçiyor. Aynı loot'u veriyor, farkında mısın? Bunu lootladım mı? Ne çıktı ki? Neyse şurayı bir yenile. Düzenle. Bu susturucu moda benziyor. Modsuz oynuyorum ama. Çantadaki. Neyse artık ye onda yani, açmadım. Merhabalar. Abi kafa. Kask abi. Cep modu çıktı. Al. Şuna mod ekle. Şunları çıkar. Bunu satamaz mıyız? Çöp at o zaman. Mod ekle. altı level çıktı. Susturucu mu? Boruya. Oha tipe bak. Kafam kadar. Abi az önce senden zırh çıktı. Allah belanı versin. Şunu da doldur. Tamam. Açana kadar. Boru makineliyle geçireceğiz herhalde yedinci günü ya. Oğlum sakat olduğu için de yavaş yürüyor. Aynen mısır. Yürü gide gide yiyeceğim ben. Ay, yanlış yaptım. Nasıl? Ye ye gideceğim, yanlış söyledim. Gide gide yiyeceğim ya. beş level değil miydi o ya? Niye para etmiyordu? Tamir etsem ne kadar artardı? Ay senin susuzluk gibi. Allah belanı versin. Ben şunu yememişim. Yedim zannediyorum. Görmedim ben. Tabancam dolu, yayım dolu. Kar doksan sekizim dolu. Makinelim dolu. Boşver tüyü ya. Bayağı ok harcamışım ama neyse. İyileştirecek bir şey var mı? Abi maksimum canım az. Konuşurken esnemek de neymiş? Herhangi bir şey yapamıyorum değil mi? Bir test etme. Koş. Koş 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 koş. Yine koşma simülatör. Uykum geldi anasını satayım.
Tamam, sakin. Puh. Ver okumu. Alamadım sanırım. Neyse, koşmaya devam et. Okey. Tamam artık. Alamadım tabii. Taş niye topluyorsam yani. Gerçi base'i yer altına yapmayacağım diyorum. Yer altına base yaptığında istemediğiniz kadar taşınız oluyor da. Duyuyorum yani. Önce şu tavuğu alabilir miyim? Tam totosuna. Sonra şunu alabilir miyim? Teşekkürler. Sonra da bunu alabilir. Oy. Nasıl sessiz hasar değil ya? Kadın aynı yerde abi. Aynı yere ok atıyorum. Bak orada görüyorum. Hay Allah bin belanı versin. Totosundan. Yan yana yürümedi. Gel gel. Ağzına. Aa öldün mü? Dur bir daha ben vurayım yani. Belki ölmemişsin. Ya ölmediysen şey yapalım yani, anladın sen. Bir şey diyeceğim bu arada. Ben forge yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Harbi uykum geldi bu arada. Ananı avradım. Kurtardık. Benim odunum yok değil mi? Yokmuş. Lootlanmayan çöp yani. Susuzluk yine var ya böyle susuzluğun da ben. Ablam göle girelim olmaz mı? Ha ne vereyim sana? Gözünü seveyim ya. Aküyü iç bari. Oyun akü veriyor. Ha? Olmaz mı abla? iki puan olduğunda şeye verelim ya. Daha doğrusu üç puan lazım da. Halil amacıya verelim bari, ne olur. Yani böyle olmayacak. Ya ben böyle yedinci gün mü geçireceğim? Bunun sesi nasıl oldu? Gerçek susturucu gibi olmuş. Oyun sesi niye çok fazla geliyor ya? Şunu kısa abi. Ay. Oyuna geçmek için ateş ettim. Geçerken. Sonra dönemeyeceğiz.
Harbi ben niye bu kadar esneme tuttu bu arada? Hemen envanterimizi boşaltalım. Aslında odunla taşı ver. Şunları yap ondan sonra. Tamam. Lan kamp ateşi değil. Bunları şuraya at, sopalar için hiç. Altı kavladık mı gerçekten ya? Aküye de hiç ihtiyacım yok oyun sağ ol. Su veriyor musun? Vermez. Balkabağının suyu mu var versin? Abi bunlara mod eklenmiyor ya. Evet eklenmiyor. Peki kaska dair herhangi bir şey yapabiliyor muyum? Zaten buradan bakalım. Kumaş ve bant ama bir seviyeye yapamayız ki. Maşallah kumaş biriktirmiş. Yememişiz, içmemişiz. Burada kask. Belki burada kask ha. Kumaş değil de deri ile demir. Belki takabiliriz ya. Ne diyorsunuz? Bir dediğimizde bunun yerine geliyor. O da ekle. Allah. Tamam be. Kafa şunu boş ver. Tabi az su veriyor böyle ama. Neyse, bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir tane de şundan kullan. Bay bay.